Şöyle yeteneklerini abi 28 tane 18 tane var pardon. Şöyle şuna bir tane. Şuna bir tane. Ver abi şunlara birer tane. Şöyle onlar bir dursun abi. Şöyle 3 tane şuna. Şöyle 3 tane buna verdim. Şuna bir tane ver. Şuna bir tane ver. Şuna bir tane ver. 3 tane kaldı. Şuna bir tane verdik. Şuna bir tane verdik. Şuna bir tane verdik. Ona yetmiyor. Aslında şöyle yapabiliriz abi. Şöyle. Şöyle dükkan neredeydi abi ya? Şurada dükkan var mıydı? Daha doğrusu. Şöyle. Abi şurada da birçok şey gelmiş. Şunları da toplayalım hemen. Hazır yanlışlıkla buraya girmişken. Güzel. Şuradan <laughs> bir şey gelmedi. Şöyle kurye şeyinden gelmedi. Abi şuradan bir şey alamıyor muyum ya? Şöyle. Ne kaldı abi? Burada heykeller kaldı. Heykelleri kullanırız zaten de. Bana şey lazım. Kitap lazım abi. O kitabı nereden bulabilirim ya? Bir yerde vardı şu. Bir yerde vardı sanki. Ben öyle hatırlıyorum abi. Şöyle şunları da topla abi. Aha, aha geldi. Geldi. Tamam. Görevlerden geldi abi. Kullanırız. Şöyle 23 tane gelmiş. Tamam. 6 tanesi bize yetiyormuş. Şu 17'yi de kullan abi. Gerek yok. Güzel. Şunu da yükselttim. Tamam. Süper abi. Süper. Tamam. Şimdi şunu
Chtěl bys trochu medu?
yükselt abi. Şöyle bir şey gelmiş. Tebrikler vali. Bu komutan 2 yıldıza yükseltildi ve ikinci becerisi açıldı. Tamam. Her beceri yükseltmesi kilidi açılan tüm beceriler arasında rastgele seçilir. Yine de bu özelliği kullanarak hangi becerilerin yükseltilebileceğini veya hangilerinin yükseltilemeyeceğini belirleyebilirsin. Tamam. Şöyle. Tamam. Yükselt abi ya. Hangisine denk gelirse. Kalmadı abi. Tamam. Şöyle. Yükselt abi. Hangisine denk gelirse. Fark etmez.
Shoot arrow? Hip.
Şunda varmış abi 7 tane. Kullan abi şunu. Şunu kullan. Şundan bir tane. Şundan bir tane. Şundan bir tane. Şundan da bir tane kullan abi. Şu sonuncuyu şuna verdim. Tamam.
Şunu da yükselt abi. Bayağı iyi. Şöyle. Şöyle 1. Şöyle 2. Şöyle 3. Şuna bir tane verdim abi. Açılsın o taraf. Tamam. Şunda bayağı şey varmış. Şunu açtım abi. Şunu da ver. Ver abi. Şundan 2 tane verdim abi. Tamam. Şimdi sıra şunda.
The fanciest robes in the world.
Şunda çok bir şey yokmuş aslında. Şuna verdim. Şu şöyle 1.
Im Teutoburger Wald.
Şöyle 2. Şöyle 3. Şöyle 1. 2. 3. 4. Şuna bir tane daha verdim. Şuna bir tane daha verdim abi. Tamam. Şimdi
Je dois être auprès du roi.
şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam yetti abi. Güzel. Şunda ne var? Yükselt abi. Şöyle. Kaç kaldı? 1 kaldı. Şuna verdim abi.
I fight for my lost freedom.
Şöyle. Kaç kaldı abi? Bir tane kaldı. Ben şuna verdim. Şöyle. Şunu bir yükseltelim abi. Şöyle. Abi 9 tane gelmiş. Şöyle verdim abi teker teker. Güzel. Şu sonuncuyu şuna verdim. Şunda güzel abi. Çok fazla bir şey yokmuş Allah'tan. Tamam. Güzel. Şimdi şöyle.
It is so easy to see.
Şöyle verdim abi. Şu tarafa yetmeyecek. Şu tarafa vermeyeceğim abi. Sol tarafa. Tamam.
Loyalty.
Şurada 7 tane varmış. Şöyle 1. Şöyle 2. 3. 4. 5. 6. 7. Güzel. Şunda şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6, şöyle 7. Neyse, şu ortadaki boş kaldı abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi envanterimizde ne kaldı abi?
Şu heykeller kaldı. Bir de şu heykeller var arkadaşlar. Şu heykelleri dönüştürüp şu komutanların becerilerini, şu komutan mesela becerisini arttırabiliyorum. Şöyle çevireyim abi. Abi 3 tane <laughs> tek çevriliyormuş. Yok 10 tane. Tamam. Güzel, bir daha çevir. Baya güzel. Geliştir abi. Şöyle. Baya iyiymiş aslında. Şöyle arttır abi. Güzel. Tamam. Şu son 10 taneyi de çevirdim. Diğer komutanlara bakalım abi. Şu benim iyi sevdiğim bir komutan. Şunu da arttıralım. Şöyle geliştir abi. Şöyle. Güzel. Ondan sonra kullandığım diğer komutanlardan biri şu abi. Ama şu ikisi aynıysa şuna vereceğim.
Fanciest robes in the world.
Şunun dönüştürülecek komutanı yok mu ya? Heykeli yok. Tamam.
Shoot an arrow?
Abi şeyler yazıyor muydu burada?
Queen by title, but in deeds, a king.
Enderlik oranı yazmıyor.
Wanna play a game?
Tamam. Şunu kullanalım abi. Abi daha güzel komutanlar var mı? Bodika. Şöyle Bodika'yı yükselteyim abi. Şöyle becerilere girdim. Şey yok. Heykel yok. Neyse abi sırayla bakalım. Şunun heykeli var mı? Varmış. 80 tane. Ama şöyle şunun heykeli var mı? Yok. Şunun var mı abi? Şunun da yok. Şu.
Je dois être.
Yok abi. Şunun da yok. Şunun da yok.
百発百中。
Şöyle abi. Ben şu 6 taneyi şuna çevireyim. Başka bir şey çevirmeyeyim abi. Şunu yükseltmek istiyorum çünkü. Şöyle şunun var mı? Yok. Şunun var mı? 80 tane. Abi ben şunu çok kullanmıyorum. Şunu da çok kullanmıyorum abi. Ben şunu daha çok kullanıyorum. İlk komutanlarımdan biri olduğu için. Şunları, şunu değil. Şunu. Ama şu güçlü mü abi?
Always a soldier.
Shoot an arrow?
Şu bir tık daha güçlü abi. Ben şunu çevireceğim. Şöyle arttır abi. Güzel. Güzel abi.
Güzel. Bir tık daha arttır abi. Tamam, güzel, 5 seviye yapabiliyorum. Şöyle abi ben şöyle şunu bir kapatayım. Şöyle kaydet dedim abi. Şöyle yükselteyim. Şu yükseldi, tamam. Bundan sonra zaten yükselir kendiliğinden abi. Şu. Zaten yükseltilebilecek pek bir şey kalmadı. Tamam, güzel abi. Şimdi şunları bir toplayalım. Şöyle. Şimdi ver abi şundan bir tane. Şöyle yardım da yapalım. Tamam. Şunları kullanmayacağım abi. Kaynakları. Güçlendirmeleri kullandık. Şunları kullandık abi. Şunu kullanamıyorum. Şunu da kullanamıyoruz abi. Şimdi şu yıldızlar zaten yıldız yükseltmek için lazım. Onları şimdilik kullanmayız. Şu 8'lik varmış. Onu kullanırım ben birazdan. Şimdi abi. Şöyle bir kullan dedim.
Osmanlı kılıcını kuşanan
Hangisini seçebiliriz abi?
Reconquista
Ama ben mesela şunlardan birini seçtiğimde, ama bak mesela İngiltere Boudica diyor.
My enemies will choke on their own blood.
Ben bunlardan birini seçtiğimde abi Vikingler gelmiş. Ben oyuna başladığımda yoktu abi. Yeni gelmiş, güzel olmuş. Aslında bu Vikingleri seçebilirim ama şeyi de seçmek istiyorum. Baybars'ı. Seçtiğimde abi ikisini de kullanabiliyor muyum yoksa kullanamıyor muyum, onu bilmem lazım. Ne diyor mesela, oynamak için yeni bir medeniyet seç. Mimari tarz, medeniyet özellikleri ve özel birim bu işlemden etkilenecek. Abi o zaman geri dönemiyoruz. İkisini kullanamıyoruz. Gerek yok abi. Kullanmayalım. Şu ışınlanmayı kullanacağım. Ama şu hangisi abi ya? Heykel varmış.
百発 百中。
Şunun heykeli varmış abi. Ha, 17 tane. 17 tane. Tamam. 10 tane de 10 taneye açmışım arkadaşlar. Yani 20 tane gerekiyormuş şunun için. Şimdi abi. Birinci Richard. Kullanabileceğimiz pek bir şey kalmadı. Şunu kullanıyoruz arkadaşlar etkinlikte zaten. Şöyle göstereyim. Şu değil. Şurada. Şöyle dükkan var abi. Şöyle şunu alıyorum ben genelde. Onu da açalım. Şöyle aç abi. Dur abi dur. Şundan ver.
Tamam. Şimdi abi, şimdi hızlandırmaları da ben kullanacağım. Yani yapabildiğim kadar hızlandırmaları da kullanacağım. Şöyle abi 11 saatlik bir şey varmış. Ben şunu kullanmak istiyorum. Güzel. Şundan kullan abi 2 tane. 18 dakikalık 15 dakika kullan abi. 3 dakika. Şundan kullan. Hatta bir tane daha kullan abi. Bitsin o. Şunu daha fazla arttıramıyorum. Abi şunlar hepsi birbiriyle bağlantılı. 11 seviye belediye binası gerekiyor arttırmam için. Şu 70 vermiştim. Şunu da arttırayım abi. Arttırayım diyorum. Hızlandırayım. Şundan 2 tane ver. Şundan bir tane. 30'luktan bir tane abi. Şimdi 5'likten bir tane. Şundan da bir tane daha ver. Tamam, güzel abi. Daha fazla arttıramıyoruz zaten. Şimdi şöyle bir şey var abi. Şu an yükseltmediğim tek bina şu arkadaşlar. Hisar. Hisar'da yükseltmem için sözleşme kitabı gerekiyor abi. Şu da abi. Neyse al. 29 tane al. Tanesi 10 taneden arkadaşlar 300 tane cevher verdim. Sıkıntı değil abi. Zaten kullanmak için şey yaptım ben. Neyse. Neyse. Kelimeyi bulamadım. Şöyle 10 saniye sonra bu da bitecek. Şöyle bir 400-500 daha basacağız abi o kitaplara. Abi çevremde barbar şeyi yok ki. Barbar kalesi. Ondan olsa abi şöyle 400 daha bastım. Tahmin ettiğim gibi. Abi basacağım, sıkıntı yok. Şöyle abi direkt biz 3 saatlik vermiyorum abi. Yani birkaç dakika birkaç dakikadır. Şöyle 15 dakika verdim bir tane. 5 dakika ver. Şöyle bir dakikalıktan 3 tane. Bir tane daha. Tamam. Şöyle bir 500 daha basalım abi. Şöyle. Elması var ya, çatır çatır yiyoruz. Şöyle 3 saatlikten bir tane ver. Bir saatlikten 2 tane aldım. 30 dakikalık, 15 dakikalık. Artı 1 dakikalık ver abi. Tamam. Şimdi <laughs> 700 ver abi, ver. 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 Problem değil. Ver.
Şöyle 3 saatlikten 2 tane kalmış. Bitirdik abi onu. Şunu da kullandım. 30 dakikalıktan kullandım abi. 5 dakikalık. 1 dakikalıktan ver abi. Bir tane daha. Tamam. 8 saniye sonra o da şey olacak. Şöyle görev yaptım galiba. 1500 cevher harca. Tamam, harcadık zaten ya. Kaç seviye oldum? 10 seviye. Tamam. Şimdi tek kalan bina bu. Bunu da yükseltelim abi. Bir gün diyor. Bir gün değil abi ya. Senin yanlışın var. 35 dakika demek istedin galiba. Aynen aynen. Şöyle 5 dakikalık da kullandım. 10 saniye sonra belediye binamız 11 seviye. Şöyle bir şeyler gelmiş. Kullan abi. Altın seçtim ben. Gıdamız zaten aşırı var. Altınımız bir tık az. Şunu kullandım abi.
It is so easy to sin and so hard to do good.
Güzel. Şu geldi. Şey yapabiliyor muyuz abi? Yükseltebiliyor muyuz komutanı? Galiba yükseltebiliyoruz.
I have learned a lot to do right.
Güzel. Şu ne becerisi? Yuvarlak masa şövalyesi. Pasif beceri. Bu komutanın önderlik ettiği süvari birimler %2 arttırılmış intikal hızı ve %2 arttırılmış savaş saldırı kazanır. Güzel. Bence güzel abi. Şöyle şunları da topladım. Al abi 11 seviye yaptığımız için. Şunlar günlük hediyeler abi. Şurada bir şey daha gelmiş. Şunu da toplayalım. Tamam. Şöyle. Abi şeyimiz 10 milyon olmuş. Odun şeyimiz 10 milyon olmuş abi. Şimdi benim şu asker şeylerini bitirmem lazım. Hızlandırmam lazım abi. Şöyle hızlandıralım abi. Güzel. Şöyle 1 saatlik, 30 dakikalık, 15, 10. Güzel. Şunu da 1 saat 30, 15, 10. Tamam. Şunu da arttıralım, hızlandıralım abi. Şöyle 1, 2. Neyi arttırdım abi? Ben bir şeyi yaptım ama. Şöyle bir tane daha verdim. Şundan ver. Şöyle 5 dakikalıktan verdim. Şu askerleri toplayalım abi. Şimdi ben şunu bir yükselteyim. Ama tarlayı önce yükseltmem gerekiyormuş. Tamam. Şunu hızlandıralım abi.
Şöyle 15, 10, 2 dakikalık 2 tane verdim. 20 saniye sonra bu da 11 seviye oluyor arkadaşlar. Keşke şunları elmasla alabilseydik ya. Neyse. Topla abi. Şöyle bir şey gelmiş. Keresteci. Şu elim altın şeyini taşıdım abi. Şunu şuraya yerleştirelim. Güzel. Şunları ilk önce ben yükseltmek istiyorum abi. Çünkü şu askerler bayağı önemli benim için. Şöyle arttır abi. 12 saat. Şöyle verdim abi 10 saatlik. Şöyle bir dakikalık da verdim. Yükselsin abi o. Abi her şeyi kullandık. Vaya ne lan? Baya kullandık yani her şeyi. Şunu da arttırayım abi. Tamam. Şöyle. 16 saniye sonra o da şey yükseliyor. Ben şu gelenlerin hepsini şeye vereyim abi. Şöyle abi toplu olarak atamıyorum. Tamam. Şimdi. Tamam abi yükseltilmiş o. Şöyle 12 saatlik bir şey daha var. Şöyle ben bir 12 saat daha basayım şuna. Tamam. Tamam <laughs> yardım geldi arkadaşlar. O bir dakikalık şey basmama gerek kalmadı. Şöyle ahır taş ocağını arttırayım abi. Şöyle. Şöyle 50 saniye sonra 11 seviye abi. Güzel. Şöyle şunu da arttıralım. Şöyle abi. Nerede 60 dakikalık? Şöyle 11 tane verdim. Şundan 2 tane verelim abi. Şöyle bir dakikalık da verdim. Tamam. Şöyle şunu da arttıralım. Şöyle 12 tane bir saatlik verdim. Abi 5 dakikalık bastım. Neyse. Neyse önemli değil abi. Şöyle eğitelim abi askerler. Şöyle. Baya güzel. Baya güzel. Şimdi abi. Şöyle hızlandırmaları bitirene kadar şey yapacağım. Yükseltme yapacağım abi. Şunlar beklesin.
Abi aslında en son ışınlanmayı yapıp bölümü bitirsem mi? Bölümü bitireyim ya. Şöyle, çünkü bayağı uzadı yani, bir saatlik kayıt oldu arkadaşlar şu an. Şöyle son olarak da ışınlanmayı kullanayım. Şu taraflarda hem kaynak olan bir yer vardı. Hem güzel kaynak olan bir yer vardı hem de şey, Barbar Kalesi. Bak şurası iyi abi. Bak şurada da güzel kaynaklar var aslında. Şöyle şuraya gelebilirim. Tamam. Hatta şöyle yapayım. Şöyle yapıp direkt ışınlayabiliyor muyum? Yapabiliyorsam direkt oraya ışınlayayım abi. Birliğin oraya ışınlarım. Neyse abi burada. Abi geldim. Buraya geldim. Güzel. Şimdi birçok şeyi kullandık abi. Şöyle bir şey toplayan zaten askerimiz de yok. Tamam. Tamamdır arkadaşlar, bu bölüm bu kadar diyelim. Yani bayağı şey kullandık. 7.4 milyon gıda, 9.6 milyon odun, 4.8 milyon şeyimiz var, taşımız var, kayamız var. 2.3 milyon altınımız var. 5.9 binde şeyimiz var. Cevherimiz var abi. Bayağı güzel. Yani bence bayağı güzel bir bölüm oldu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki Rise of Kingdoms bölümüyle görüşmek üzere arkadaşlar.